Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk on bir Lise Kategorisi kitabımızın sekizinci bölümü Kutsal Topraklarda Ramazan. Bu bölümle ilgili hazırladığım sorularımıza bakalım. Birinci soru. Müslümanların kıblesi olan Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu mübarek şehir neresidir? A. Mekke-i Mükerreme, B. Medine-i Münevvere, C. Mescid-i Aksa, D. Semerkant. Cevabımız A şıkkı Mekke-i Mükerreme. İkinci soru. Peygamber Efendimizin hadisine göre Mescid-i Haram'da kılınan bir namaz başka yerlerde kılınan namazlardan kaç kat daha sevaplıdır? A. on, B. yüz, C. bin, D. yüz bin. Cevabımız D şıkkı yüz bin kat daha sevaplıdır. Üçüncü soru. Şu benim mescidimde kılınan bir namaz, Mekke'de Kabe-i Müşerrefe'nin bulunduğu Mescid-i Haram hariç başka yerlerde kılınan namazlardan nokta nokta kat daha üstündür. Mescid-i Haram'daki bir namaz ise başka yerlerde kılınan namazlardan yüz bin kat daha faziletlidir. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. beş, B. yüz, C. bin, D. elli bin. Cevabımız C şıkkı bin. Dördüncü soru. Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu şehir hangisidir? A. Medine-i Münevvere, B. Kudüs, C. Mekke-i Mükerreme, D. Bedir. Cevabımız A şıkkı Medine-i Münevvere. Beşinci soru. Peygamber Efendimizin Mekke-i Mükerreme'den hicret ettikten sonra yerleştiği ilk İslam devletini kurduğu ve kabrinin bulunduğu şehir neresidir? A. Riyad, B. Medine, C. Cidde, D. Tebük. Cevabımız B şıkkı Medine. Altıncı soru. Mekke'de içinde Kabe'nin bulunduğu büyük mescide ne ad verilmektedir? A. Mescid-i Nebi, B. Mescid-i Haram, C. Mescid-i Nebevi, D. Mescid-i Aksa. Cevabımız B şıkkı Mescid-i Haram. Yedinci soru. Kitabımızda kutsal topraklarda Ramazan ile ilgili bilgiler verilmiştir. Aşağıdaki bilgilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Birçok insan sahura kadar uyumamaktadır. B. Teravih namazı mescitte hatimle kılınmaktadır.
C. Asıl iş hayatı öğle namazından sonra başlamaktadır. D. Öğle ile ikindi arası istirahat saati olduğundan bu saatlerde birine telefon etmek bile ayıp ve nezaketsizlik sayılmaktadır. Bunlardan biri olmayan sorulmuş. Cevabımız C şıkkı olacak. Sekizinci sorumuz. Arabistan'da Mekke-i Mükerreme ile Medine-i Münevvere'nin bulunduğu bölgeye ne ad verilmektedir? A. Mescit, B. Kıble, C. Yemen, D. Hicaz. Bu bölgeye Hicaz adı verilmektedir. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soru. Metaf hangi anlama gelmektedir? A. Kabe'nin çevresindeki tavaf edilecek alan. B. Müslümanlarca kutsal olan su. C. Namaz kılınan küçük cami. D. Safa ve Merve tepeleri arası. Metaf kelimesi Kabe'nin çevresindeki tavaf edilecek alan anlamındadır. Cevabımız A şıkkı olacak. Onuncu soru. Hac zamanı Arefe günü vakfeye durulan yerin ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Müzdelife, B. Say, C. Safa Merve, D. Arafat. Cevabımız D şıkkı Arafat. On birinci soru. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen yer aşağıdakilerden hangisidir? Mekke'de Mina ile Arafat arasındadır. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın yeryüzünde ilk buluştukları yerdir. Hac sırasında vakfeye durulan ikinci mekandır. A. Hacerül Esved, B. Safa Merve, C. Müzdelife, D. Mescid-i Nebevi. Cevabımız C şıkkı Müzdelife. On ikinci soru. İtikaf yapmak Peygamber Efendimizin sünnetlerinden biridir. İtikaf zamanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramazan'ın ilk haftası. B. Ramazan'ın son on günü. C. Şevval'in ilk on günü. D. Ramazan'ın ortası. Cevabımız B şıkkı Ramazan'ın son on günü itikaf zamanıdır. On üçüncü soru. Ramazan'ın son on günde itikaf yapmak sünnettir. Yani evden ayrılıp camiye gelerek gece gündüz orada zikir, fikir, ibadet, taat, kıraat gibi deruni, lahuti bir takım çalışmalarla gündüzleri saim, geceleri kaim geçirmek çok sevaptır. Yukarıda bahsi geçen saim ve kaim kelimelerinin anlamları sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? A. Sürekli uyanık. B. Kur'an-ı Kerim okuyan, ibadet eden. C. Oruçlu, ayakta olan, uyanık olan, namaz kılan. D. Ayakta olup namaz kılan, gönülden, içten. Cevabımız C şıkkı olacak.
on dördüncü soru. Harem-i Şerif ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yabancı ülke insanlarının buraya girmesi yasaktır. B. Mukaddes Kabe ve civarıdır. C. Canlı mahlukların burada öldürülmesi men edilmiştir. D. Kafir ve müşriklerin buraya girmesi yasaktır. Yanlış olan bilgimiz A seçeneğinde verilmiş. on beşinci soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi diğerlerinden anlam yönünden farklıdır? A. Takva, B. Vera, C. İhlas, D. Fücur. Farklı olan kelimemiz fücur, cevabımız D şıkkı olacak. on altıncı ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hac ibadeti ile ilgili değildir? A. Tavaf, B. Şeytan taşlama, C. Fıtır sadakası, D. İhram. Cevabımız C şıkkı fıtır sadakası. Burada bu bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarlarını paylaştım. Bir dahaki videomuzda buluşana kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.